Merhaba çocuklar. Hikaye dinletisine yine birlikteyiz. Bugünkü hikayemizde bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Evimiz Köyümüz. Sizinle ilk defa oynayacağız. O yüzden oyunu anlatıyorum size. Evimiz dediğinde halının üstüne zıplayacağız. Köyümüz dediğinde dışarı çıkacağız. Yani dışarı hoplayacağız. Tekrardan söylüyorum. Evimiz dediğimizde halının üstünde olacağız. Köyümüz dediğimizde dışarı çıkacağız halıdan. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evimiz, köyümüz, evimiz, köyümüz, köyümüz, evimiz, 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 köyümüz, evimiz, köyümüz. Evet çocuklar, harikaydınız. O zaman hikayeme geçiyorum. Bakalım bugünkü hikayemde neler varmış? Çiçi'nin gemisi varmış. Evet çocuklar, Çiçi'nin gemisi bakalım nasıl bir gemiymiş. Sıcak bir günmüş. Çiçi dereye gitmiş ama yüzmemiş. Sadece ayaklarını suya sokmuş. Böylece serinlemeye çalışmış. Bu sırada kıyıda zıplayan balıkları görmüş. Balıklar Çiçi'yi tanıyormuş. İyiliksever Çiçi, bizi suya atar mısın? Oyun oynarken fazla zıpladık. Karaya düştük demişler. Çiçi balıkları alıp birer birer dereye atmış. Suya ulaşan balıklar kendilerine gelmişler. Oh be, dünya varmış demişler. Balıkların hayatı su içinde geçiyormuş. Sudan başka bir yerde yaşayamazlarmışlar. Bir süre suda yüzüp eğlenmişler. Bir gün Çiçi bahçede el işi kağıtlarından çeşitli şekiller yapıyormuş. Kağıttan uçak yapmış, uçurmuş. Kağıttan kuş yapmış, kaçırmış. Kağıttan gül ağacı yapmış, dalına bülbül kondurmuş. Bu sırada babası yanına gelmiş. Çiçi, istersen sana kağıttan gemi yapayım demiş. Çiçi, isterim babacığım, isterim, kağıttan gemi isterim demiş. Babası Çiçi'ye kağıttan gemi yapmış. Fakat bu geminin ne kaptanı ne de tayfası varmış. Çiçi gemiyi alıp dereye gelmiş. Yelkenleri açmış, gemiyi suya bırakmış. Kendisi de gemiye binmiş. Gemi az gitmiş, uz gitmiş. Dalga dalga yol almış. Sonunda bir çağlayanın bulunduğu yere yaklaşmasın mı? Çiçi çok korkmuş. Miçi, Çiçi'nin zor durumda olduğunu görmüş. Çiçi, ileride büyük bir çağlayan var. Oraya varmadan gemiyi durdurmalısın ya da gemiyi terk etmelisin demiş. Çiçi ne gemiyi durdurabiliyormuş ne de suya atlamaya cesaret edebiliyormuş. Balıklar Çiçi ile Miçi'nin bağırışlarını duymuşlar. Başlarını sudan çıkarınca Çiçi'nin tehlikede olduğunu görmüşler.
Balıklardan biri, "Arkadaşlar, Çiçi zor durumda, iş başa düştü, gemiyi tutup sahile kadar taşımalıyız" dedi. Balıklar gemiyi taşımaya başlamışlar. Çiçi olanlara önce inanamamış, gemi akıntıdan kurtulmuş, sahile doğru gidiyormuş. Gemi sahile gelince balıklar ortaya çıkıp Çiçi'ye el sallamışlar. Çiçi geminin sahile nasıl geldiğini o zaman anlamış. Balıklara teşekkür ederim demiş. Evet çocuklar, hikaye dinletimiz burada sona erdi. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.